Hasan şu AVM'nin kalabalıklığına bak kardeşim. Ulan saniyede kaç insan giriyor kaç insan çıkıyor bu AVM'den. Şu kalabalıklığa bak kardeşim. Giren çıkan arabalara bak. Oha ya, insan dolu burası gerçekten. Oğlum Hasan, bizim hiçbir şekilde buraya girme şansımız yok mu acaba? Şuraya bak, dışarıdan bile ne kadar şaşalı, ne kadar büyük görünüyor. Bir şekilde buraya girmemiz lazım kardeşim. Haybiden ya, haybiden Ali. Oğlum şuraya bak, şu ayabalayın güzelliğine bak. İyi de bu AVM'ye bizi almazlar ki, yaşımız küçük bir de payımız yok. Ne bileyim ya, öyle ya da böyle girmemiz lazım oğlum bu AVM'ye. Çok merak ediyorum içerisini, çok merak ediyorum. Kapıdaki iki girişte özel güvenlik korumalar var. Ya biz bu adamları atlatıp da nasıl AVM'nin içine gireceğiz? Ya bilmiyorum ki. Kardeşim beni zaten hiç almazlar. Baksana benim üstüm başım yırtık. Bu adam diyecek ki belki de içeride hırsızlık yapacaksın diyecek. Nereden bileyim diyecek. Ben onu bunu bilmem ya. Bizim bugün bu AVM'nin içine girmemiz lazım kardeşim. Yapacak bir şey yok. Gel bir an önce gidip şu güvenlik abilerle konuşalım. Ya da hiçbir şey söylemeden diyek yanından giymeye çalışalım. Belki de hiçbir şey demeyecek oğlum, nereden biliyoruz? Doğru söylüyorsun Hasan. Hadi gel beni takip et kardeşim. Şey kolay gelsin abi.
Durun bakalım gençler, nereye gidiyorsunuz?
Abi içerideki oyun alanına gidiyoruz. Arkadaşımla canımız sıkıldı. Oyun oynayacağız da. Bir de üstümüze başımıza birkaç tane kıyafet alacağız. Evet abi, lütfen izin ver içeri giyelim. Vallahi üstüme başıma bir şeyler almam lazım. Baksana bütün üstüm başım yırtık.
Maalesef çocuklar, çok üzgünüm ama yanında büyük olmadan, yani aileniz olmadan sizi içeri alamam.
Ya iyi de abi, benim annem babam çalışıyor. Beni gündüz AVM'ye getiremezler ki. Abi benim de annem babam yok. Lütfen beni de içeri al. Annem babam yok diye ben yani AVM'ye giyemeyecek miyim ölene kadar?
Maalesef çocuklar, sizi hiçbir şekilde bu AVM'nin içine almam mümkün bile değil. Prosedür böyle işliyor, benim yapacak bir şeyim yok. Hadi kaybolun buradan çabuk.
Neyse anlaşıldı. Bunlar bizi içeri almayacak. Hasan gel kardeşim, yürü gidelim. Hadi hadi Hasan yürü gidelim. Burada vakit kaybetmeyelim kardeşim. Baksana AVM'ye giren çıkanın haddi hesabı yok. Bizi almıyorlar. Enayi bunlar ya. Almazlarsa almasınlar kardeşim. Biz de güzel bir plan yapıp bir şekilde de olsa bu yaya giyeyiz. Aynen oğlum, bu enayiler daha bizi tanımamışlar. Ne yapıp ne edip bu AVM'nin içine bir şekilde gireceğiz Hasan. Benim şöyle bir fikrim var kardeşim. Bunlar tam AVM'yi kapatmak üzereyken bir şekilde içeri girersek bütün geceyi AVM'de geçiririz. Ve içeride sınırsız bir şekilde eğlenebiliriz kardeşim. Gerçekten çok güzel plan koymuşsun Ali. O zaman akşam olmasını bekleyelim.
Arkadaşlar lütfen annesini ve babasını seven herkes bu videoya like atabilir mi? Bu videoya like atıp abone olan herkesin inşallah anne ve babası ölümsüz olur.
Hasan gel kardeşim de. Ya gene giremeyeceğiz galiba.
Otopark girişini kapatmışlar. Normal giriş de kapalı, bir de kapıdaki güvenlikler gitmemiş. Oğlum hala orada duruyorlar. İki tane de giriş kapısı var. Başka nereden gireceğiz ki buraya? Ali ben nereden bileyim kardeşim? Ayka'da falan böyle bir ayka giyiş çıkış kapısı falan yok mu bunun?
Hı, yine mi siz? Çocuklar defolun buradan.
Olamaz, gördüler bizi. Ya Hasan gel kardeşim gel. Halledeceğim ben. Merdiven bulmamız lazım. En üst kata çıkacağız. En üst kattan ille bir şekilde içeri giriş vardır. He, baya mantıklı kardeşim. Gerçekten onu yapabiliriz. He, bak burada bir kapı var. Muhtemelen araç giriş çıkış, yani mal kabul falan burası. Evet, burada güvenliklerimizi hiçbir şekilde görme şansı yok. Hasan gel kardeşim, beni takip et. Tamam, çok güzel bir kat daha çıkacağız. Çok güzel terasa ulaştık. Hı, vay be Hasan çabuk gel. Oğlum şuranın büyüklüğüne bak. Kocaman. Oha, bildiğin cam tavan yapmışlar. Hasan şuraya bak. Oğlum şuraya bak, devasa büyüklükte. Ali bir şekilde bu yayı giymemiz lazım artık. Oğlum içerisi çok güzel duyuyor. Evet Hasan, içerisi harika kardeşim. Bir an önce buraya girmeliyiz. Ali nasıl giyeceğimizi biliyorum. İşte şu yan taraftaki camın altında trambolinler var kardeşim. Oradaki camlardan birini kıyıp trambolin üstüne düşeceğiz. Ondan sonra da AVM'nin içindeyiz. Çok mantıklı. Hadi hemen girelim. Hadi Hasan, ben şimdi bu camları kırıyorum kardeşim. Tamam, çıkardık kazmayı. Çok güzel camları kırdık. Harika, şimdi aşağı atlıyorum. Beni takip et kardeşim, beni takip et. Hop, hayır yukarı çıktım. Hı, tamam içerideyim. Hadi Hasan. Hasan hadi. Hadi lan. Hı, tamam sen de geldin. Oğlum az kalsın giyemeyeceğim sandım. Trambolin zıplatıyor beni yukarı. He, oğlum ışıklar yandı lan. He, bazı yerlerdeki ışıklar yanmış. Herhalde böyle gece vardiyasında falan yanıyor. Kardeşim güvenlik gelebilir, şöyle bir kenara geçelim. Aha Hasan gel gel, kenarda dolap var. Kardeşim abur cubur dolabı. Karnım da nasıl acıktı biliyor musun? Deli gibi abur cubur yemek istiyorum. Şuraya oturalım da bir an önce yiyelim. Gel kardeşim gel, hepsinden toplayalım. Sen şu dolaptan alabildiğin kadar al. Ben de buradan alabildiğim kadar kola alacağım. Şurada masal gibi yerler var. Gidelim orada oturalım, bir güzel yiyelim, karnımızı doyuralım. Oğlum hangisini alacağımı şaşırdım. Her şey o kadar güzel ki hangisini alacağımı şaşırdım. Oh vallahi çok güzel kardeşim. Kola da soğuk buz gibi, yemin ederim içim açıldı. Oh çitoslarımız var, kinder sürpriz var, çikolatalarımız var. Afiyet olsun kardeşim, hadi ye durma. Oğlum Ali merdiven fikri çok iyiydi kardeşim. Eğer sen merdiveni var ya getirmeseydin hiçbir şekilde bu AVM'ye giyme şansımız olmayacaktı. Neyse şunları hızlı hızlı yiyelim de birazcık AVM'yi gezelim kardeşim. Hadi hadi doğru söylüyorsun. Acele et, şu kolayı şimdi kafaya dikeceğim, bir dikişte bitireceğim. Sonra da gidelim mis gibi AVM'yi gezelim. Hı, oğlum abur cuburla karnımızı doyurduk. Burada hamburger, pizza ne ararsan varmış yemek yemek için. Neyse kardeşim ya, sağlık olsun, birazcık yoylayalım da gelip burada kahve içeyiz. Çok güzel dinlendiği kahve bizi.
Aynen kardeşim, doğru diyorsun, gel gel çabuk şuradan gidelim. Hı, şuraya bak, teknoloji mağazası. Ali içeriden kendimize bir ay tane şöyle son model bir akıllı telefon mu alsak kardeşim? Yok ya, denedim kapı açılmıyor. Muhtemelen bunların alarm sistemi var kardeşim. Kapıyı biraz zorlarsak alarm çalmaya başlar. Eğer alarm çalırsa vallahi bizi hırsız derler, hapse atarlar, haberin olsun. Gel gel buradan uzaklaşalım. Neyse doğruyu söylüyorsun kardeşim, hadi gel gel çabuk. Şöyle şu tarafa gidelim, burada neler varmış. He, Adidas, Nike falan var burada. Oğlum çok güzel mağazalar, içerideki ayakkabıya bak, hepsi sıfır son model ayakkabı. Ben eminim ki burada daha güzel yerler de var kardeşim. Şöyle Adidas var. He, baksana şurada da bilardo masası var. O zaman kardeşim bir an önce alt katı da gezip yukarı çıkalım. Yukarı çıkıp bu bilardoyu oynayalım. Hadi o zaman gel Hasan, çabuk aşağı inelim. Vallahi oğlum güvenliklere yakalanacağız diye çok korkuyorum. Gel gel çabuk. Oğlum güvenlikler en son kapıda değil miydi? Acaba içeri giymişler miydi? He, aşağıda pek bir şey yok galiba. Market var falan, ıvır zıvır giyim kuşam eşyaları var işte, bir şeyler var. He, güvenlikler hala kapıda kardeşim. Tamam sıkıntı yok, devam edebiliriz gezmeye. He, Hasan gel kardeşim. Burada formacı var. Oha, forma alıp giyelim mi? Oğlum çok keyifli olur, formalara bak. Oha amma çok forma var kardeşim. He, Beşiktaş formasına bak, ne kadar güzel duruyor. Hadi oradan be, asıl Galatasaray forması çok güzel duruyor. Mario, Icardi. Oğlum ben Icardi'yim, sen bilmiyorsun herhalde. Ben şuradan bir tane Galatasaray forması alayım da giyeyim bari. Ya hadi git işine be kardeşim, boş boş konuşma. Şuradaki Beşiktaş formalarına bak oğlum, siyah beyaz kırmızı, dünyanın en iyi yenge. Ben de hemen bir tane Beşiktaş forması giyeyim şimdi. Hadi gel kardeşim gezmeye devam edelim. He, olamaz, güvenlik orada. Hasan gel gel saklan çabuk lan, güvenlikler içeride gezmeye başladı. He, hala orada geziyor kardeşim, ne yapacağız biz? Yukarı çıkıyor galiba, eyvah bizim cipseyi görmesin. Buradan bir yere kıpırdayamayız kardeşim, bekleyeceğiz böyle.
He, buradan bir ses duydum gibi oldu sanki ama yanlış duydum herhalde. He, bu da ne? Olamaz, buraya birileri gelmiş. AVM kapanırken bunlar burada yoktu. Olamaz, şu an AVM'nin içinde birileri var. Olamaz. Herkes buraya gelsin. Kırmızı alarm. Herkes buraya. Bütün güvenlikler buraya.
Lan Hasan kırmızı alarm falan diyorlar. Oğlum biz buradan nasıl çıkacağız? Oğlum kesin yukarıda yediğimiz çitoslayı kolalayı falan gördüler. O yüzden de kırmızı alarm verdiler. İçeride kesin bizim olduğumuzu biliyorlar. Ama hala bulamadılar. Ali bir şekilde kaçmamız lazım buradan. Dur bekle bir dakika. Şimdi herkes içeri girecek. Sağa sola dağılacaklar. Eğer buraya girmezlerse şanslıyız. Direkt kapıdan koşup kaçacağız.
Çabuk çabuk. Olamaz. Herkes sağa sola dağılsın çabuk. Bizden başka kim varsa yakalayın getirin.
Hasan bekle, bu da gitsin, kaçıyoruz. Heh, tamam kimse kalmadı, koş koş koş. Oğlum Ali heyecandan kalbim duyacak lan şimdi, çabuk kaç.
Şu an hepsi sağa sola daldı. Kapının önünde kimse yok. Bizi kovalayan da yok. Çabuk kardeşim, bedavadan formamız oldu, kaç. Oh, bir de üstüne mis gibi abucu cubu yedik. Vallahi gelen giden yok kardeşim. Kaçtık sonunda, kaçtık, başardık. Evet Hasan'cığım, okulun ilk gününe hazır mısın kardeşim? Bugün senle ben öğretmenlik yapacağız. Şehirdeki herkesi kaslı yapmamız lazım. Aha da öğrenciler bir bir geliyor işte. Oha, çarşamba bile geldi. Evet, bebek askerle Kamil ve son olarak da Keko da geldi. Evet Hasan, heyecan yok kardeşim. Kendimiz nasıl kas yaptıysak şehirdeki bütün çocuklara ve herkese aynı bu şekilde kas yaptıracağız. Aynen öyle kardeşim, merak etme, heyecanlı falan değilim. Sonuçta biz kas yapmayı başardık. Şimdi derse gelen arkadaşlara kas yapmayı öğreteceğiz. Oğlum, ikimizin kas yapması şehirdeki herkesi spor yapmaya teşvik etti. Baksana, bebek asker bile kaslanmaya geldi. Keko o bile geldi, hatta çarşamba bile geldi. Gelecekler tabii kardeşim, kaslı olmanın nesi kötü? Baksana şu halimize, bayağı kaslı ve yakışıklıyız yani. O yüzden bizi kıskandıkları için geldiler ve biz de öğretmenlik yapacağız. O Baldi müdür geldi. Baldi müdürüm buyurun, hoş geldiniz.
Çocuklar neden derste değilsiniz? Öğrenciler gelmedi mi?
Yok yok Baldi öğretmenim. Bütün öğrenci arkadaşlar geldi. Biz de şimdi Hasan'la derse giriyorduk.
Hadi bakalım çocuklar. İlk dersinizde başarılar dilerim. Güzel öğretmenlik yapın, anlaşıldı mı? Şehirde bir tane kaslı olmayan insan görmek istemiyorum. Herkes böyle kaslı olacak. Anlaşıldı mı?
Anlaşılmıştır Baldi öğretmenim. Siz hiç merak etmeyin. Siz müdür odasına geçin, keyfinize bakın, kahvenizi yudumlayın. Biz şehirdeki herkesi kaslı yapacağız Ali ile.
Tamamdır çocuklar. Hadi bakalım doğru derse. Takıldığınız bir yer olursa gelin kaslı Baldi'ye sorun. Ben hemen cevaplarım.
Tamamdır Baldi müdürüm, siz hiç merak etmeyin. Maşallah sizin kaslarınız da bayağı iyi yani. Zaten biz de kas konusunda Hasan'la iyi olduğumuz için size bir şey sormamıza gerek kalmaz o yüzden.
Arkadaşlar lütfen annesini ve babasını seven herkes bu videoya like atabilir mi? Bu videoya like atıp abone olan herkesin inşallah anne ve babası ölümsüz olur.
Evet, herkes burada olduğuna göre dersimize başlayabiliriz arkadaşlar. Öğretmeniniz ben ve Hasan size bugün birinci derste işte bu tahtada görmüş olduğunuz aletleri anlatacağız. Ve ben eminim ki aranızda hepiniz bu tahtadaki aletlere kesinlikle hakimsinizdir. Çünkü bunlar çok basit şeyler. Var mı tahtadakilerle ilgili hiçbir fikri olmayan? Vallahi Ali ve Hasan öğretmenim. Benim tahtadakilerle ilgili hiçbir fikrim yok. Ben ne bilirim, tarla bilirim, traktör bilirim, başka bir şey bilmem.
Tamamdır Keko, sen hiç merak etme kardeşim. Ben bunların hepsini sana teker teker öğreteceğim. Sonuçta burası bir kas okulu ve siz de buraya kaslanmak için geldiniz. Hasan öğretmeniniz ve ben bu işi halledeceğiz. Ali, ben bunları biliyorum kardeşim. Babamı tanıyorsunuz. Babam evde kas yapardı. Evde bir dünya aletleri falan vardı. Hatta birkaç kere ben bile yapmıştım. O zaman çok iyi kardeşim. Kamil, senin işin bayağı rahat olacak kardeşim, merak etme. Siz sakın endişelenmeyin. Ali ile ben sizi aynı bizim gibi kaslı yapacağız, rahat olun. Ali, ben de kas yapabilecek miyim? Ya evet, bize herkes dedi ki kızlar kas yapamaz. O yüzden boş yere gitmeyin dediler. Hayır arkadaşlar, kim söylediyse yalan söylemiş. Merak etmeyin. Şu tahtadaki aletlerle çalıştığımız sürece kimsenin kaslanmama gibi bir şansı yok. Rahat olun. Kaslanacaksınız. Hepiniz çok fazlasıyla güçlü olup kendinizi savunabileceksiniz. Evet, ilk soyumuzla başlayalım. İlk soruyu ben soruyorum. Şimdi bu tahtanın sol en üst kısmında görmüş olduğunuz şeyin ismi nedir? O nasıl bir alet abicim ya? Ben hiçbir şey bilmiyorum. Ben bunun cevabını biliyorum beyler. Onun cevabı şeydi galiba, dumbbell'dı galiba, doğru mu? Hı, vay be, helal olsun sana bebek asker. Doğruyu bildin kardeşim, sana 100 puan veriyorum. Ali, görüyor musun bebek askeri? İlk soruya nasıl doğru cevap verdi ama. Evet, kas okulunun ilk 100 puanını bebek asker almış oldu böylelikle. Şimdi sıradaki soru ise işte bu alet. Evet arkadaşlar, bu aletin ne işe yaradığını ve ismini bilenler var mı? Evet ben biliyorum galiba. Onun adı koşu bandı olabilir mi? Eskiden bizim evde vardı da oradan hatırlıyorum. Evet Ayça, aferin, doğru bildin. Evet doğru, onun adı koşu bandı. Ve böylelikle bebek askerin yanına Ayça'yı da ekliyoruz. Ayça da 100 aldı. Arkadaşlar, siz de bu tahtada gördüğünüz aletlerin doğru cevaplarını biliyorsanız bunu hemen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Eğer doğru cevap verirseniz teker teker altlarına aferin kalp atacağım. Çok güzel yorumlar atacağım, merak etmeyin. Evet, şimdi sıradaki alete geçiyorum arkadaşlar. İşte sıradaki aletimiz bu. Bunun cevabını bilen var mı? Evet, onun cevabını da ben biliyorum. İşte bu, ben de 100 aldım. Onun cevabı halter olacak değil mi? Evet, evet, evet. Aferin Kamil, sen de doğru cevabı verdin kardeşim ve böylelikle Kamil de 100 almış oldu. Ve son bilmeniz gereken şey ise arkadaşlar işte bu. Bunun cevabını kim biliyor? Ulan keşke bilseydim ya. Ben de 100 alacaktım da nereden bileyim? İğrenç iğrenç, böyle hayatımda ilk defa gördüğüm aletler bunlar. Arkadaşlar, ben onun cevabını da biliyorum ve söylüyorum, onun cevabı da kum torbası. Böyle gidip yumruk atmak için yapılan bir alet o. Vay be, oha, helal olsun sana Kamil, helal olsun kardeşim. Kamil bir 100 daha alarak bugün toplam puanını 200'e çıkaydı. Kamil'in kaynesi çok iyi olacak valla.
Harbiden Kamil, helal olsun kardeşim benim. Senden asla böyle bir performans beklemiyordum. Vallahi çok şaşırttın beni. Ve evet arkadaşlar, ilk dersimizin sonuna geldik. Şimdi uygulamalı dersimiz olan ikinci dersimize bahçede aletlerle beraber devam edeceğiz. Hadi hep birlikte bahçeye. Ve evet arkadaşlar, bahçedeki uygulamalı dersimize hepiniz hoş geldiniz. İşte burada görmüş olduğunuz aletler az önce, yani ilk derste tahtada görmüş olduğunuz aletler. Burada dumbbell'lar var, fazla fazla var. İşte burada da iki tane ne var? Kum torbası. Sağda ve solda olmak üzere iki adet kum torbamız mevcut. İşte burada görmüş olduğunuzda Kamil'in doğru bildiği şey halter. Burada da tam tamına 3 tane halterimiz var arkadaşlar. Ve son olarak işte burada da koşu bantlarımız var. Böyle üstüne çıkıyorsunuz, sonra şuradaki tuşa basıp koşmaya başlıyorsunuz ve altınızdaki bant kaymaya başlıyor. Evet, şimdi Hasan ve ben size bunları göstererek yapacağız.
Vay be, ne kadar güzel okul. Arkadaşlar baksanıza, tahtada gördüğümüz bütün aletler işte burada.
Evet ya, gerçekten de öyle. Masraftan hiç kaçmamışlar. Her şeyden fazla fazla almışlar. Aynen öyle çocuklar, sizi kaslandırmamız için tüm bu aletlere fazlasıyla ihtiyacımız vardı. Ve emin olun arkadaşlar, işte burada görmüş olduğunuz bu aletlerle çalışarak, belli düzeyde çalışarak kaslanmama gibi bir şansınız imkansız oluyor. Asla ve asla kaslanmama şansınız yok yani. Merak etmeyin, Ali ile ben sizi aynı bizim gibi kaslı yapacağız. Ali ve Hasan öğretmenim, ya birkaç tane hareket göstersenize. Şu dumbbell'larla falan, şu halterle falan birer tane hareket yapın da görek yani. Tamamdır çocuklar, uygulamalı ders olarak söylemek istediğimiz şey buydu zaten. Şimdi biz yapacağız ve siz izleyeceksiniz. Yarın okula geldiğinizde bütün aletlerle size çalışma fırsatı vereceğiz. Ve böylelikle yavaş yavaş kaslanmaya başlayacaksınız. Ve işte bu görmüş olduğunuz dumbbell'larla ilk olarak yapmanız gereken tek hareket bu arkadaşlar. 3 set 20 tekrar, tamam mı? 20 kere yapıp biz 1-1,5 dakika dinlenip tekrar yapacaksınız. Yani bunların hepsini yarın ben size tekrar göstereceğim ama dumbbell'larla yapacağınız hareket işte bu. Çok fazla yorucu değil, merak etmeyin. Oha Ali, ne kadar güzel yapıyorsun öyle. Gerçekten spor için yaratılmış gibisin. Evet arkadaşlar, benim yaptığım hareket de halter kaldırmak. Ben böyle sırtımı yere verip kaldırıyorum. İsterseniz bunu ayakta da yapabilirsiniz. Merak etmeyin, bu hareket de yeterince kolay bir hareket. Yani ilk etapta ağırlıklarınızı çok vermeyerek kolaylıkla yapabilirsiniz. Hadi ya, bir an önce yarın olsun biz de kas yapalım. Acilen kaslanmam lazım. Aşırı derecede moral motivasyon yüklendi üstüme.
Benim de öyle vallahi kardeşim. Şu Ali ile Hasan'a baksana, maşallah ne güzel yapıyorlar oğlum. Hiç mi kolunuz bacağınız ağrımıyor sizin?
Yani iste istemez ağrıyor arkadaşlar da. Biz bayağı da yaptığımız için yeterince alıştık değil mi Ali?
Aynen öyle. Uzun zaman spor yapanlar bir saatten sonra böyle işte ağrıları falan çok hissetmezler. O yüzden ilk etapta çok ağrınız olacak. Sakın korkmayın, pes etmeyin. Ve arkadaşlar bu hareket de işte kum torbasını yumruklama hareketi. Ben spora ilk başladığımda ellerim kanlanana kadar ahanda bu kum torbalarını dövüyordum. Vay be Ali, gerçekten sana hayranım. Ben kan göremem arkadaşlar. Ellerim kanlanana kadar ona vuramam. Kan gördüm mü ben düşer bayılırım valla. Hiç merak etmeyin, hiç dert etmeyin arkadaşlar. Hepiniz yarın bu hareketleri yapacaksınız. Ve arkadaşlar bu da benim bugün göstereceğim son hareket. İşte böyle ellerinizi ensenize koyuyorsunuz. Yere yatıp kalkıyorsunuz. Ve biraz zaman geçtikten sonra hareket çok zorluyor ama şu an ben de çok yoyulmaya başladım arkadaşlar. Ama hiç endişelenmeyin. Hasan sesine bak kardeşim. Hemen sesin değişti. Belli ki o hareket çok yorucu. Evet kardeşim, yeterince yorucu ama görüyorsunuz Ali de çalışmaya devam ediyor, ben de. Çalışmayı bırakmadığınız sürece çok kaslı olacaksınız, merak etmeyin.